İnme.
Anne ne diyorsun sen, bırak.
Aynur Hanım bir saniye bakar mısınız?
Aynur Hanım. Aynur Hanım.
İnme şimdi seni de çekecekler. Ya bizi de karıştıracaklar olaya. Adnan'la Bihter'le bağlantı kuracaklar yine. İnme.
Peyker Hanım.
Peyker Hanım.
Gidelim.
Hadi oğlum. Bu sayı senin hadi.
Bravo Bülent.
Aslanım benim.
Oley.
Bravo.
Aferin sana. Efendim?
Nasıl gidiyor?
Şahane. Bülent hayatının oyununu çıkarıyor.
Aferin ona.
Amcam da izliyor diye iyice coştu.
Hadi Bülent.
Aa, babam da mı geldi?
Evet, biz birlikte izliyoruz.
Hadi Bülent. Hadi oğlum. Bu sayı senin.
<laughs> Bayağı kaptırmış kendini.
Ne demezsin. <laughs>
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Anahtarınızı mı unuttunuz?
Yo. Hesap işlerine bakalım biraz diyecektim de. Doğrudan size geldim.
Bakalım tabii.
Merhaba.
Firdevs Hanım yukarıda mı?
Yok, dışarı çıktı o.
Peyker Hanım'a gitti. Neredeyse gelir.
Şu işi halledelim Süleyman Efendi. Ben birkaç gün burada olmayacağım. Birikip de karışmasın sonra.
Tamam. Biraz müsaade edin. Şunu bir fırına koyayım, sonra bakarız.
Hayrola, izne mi çıkıyorsunuz?
Evet, dinleneceğim biraz.
Bir şey mi oldu Katya?
Yo.
Niye gülüyorsun?
Hiç. Aklıma bir şey geldi de.
Bu iyice havalandı. Şeytan diyor sık gırtlağını.
Efendim? Tamam. Peki hemen getiriyorum. Nihal Hanım da kahve istiyor. Daha demin içmeyeceğim dedi. İncik incik mahvetti bugün beni. Gitti eteri geldi beteri yani. Üf.
Kızım o ne biçim söz?
Onun da havası değişti. Bihter Hanım'ı taklit ediyor resmen.
Ne karar verdin? Ee, bak perdeler için bu kumaşı seçtim.
Hepsi değişecek. Not aldınız değil mi?
Tabii tabii.
Bak bence seçtiğin koltuklarla bu da hoş durur.
Bakabilirsiniz.
Ben bunu beğendim ama. Sizce de bu daha iyi değil mi?
Şık bir kombinasyon olacak.
Burayı bugün hemen boşaltacaksınız değil mi?
Evet. Biz izninizi rica edelim şimdi.
Hiçbir şeyin aksamasını istemiyorum lütfen. Her şey konuştuğumuz gibi olsun.
Hiç merak etmeyin Nihal Hanım.
Kahveyi beğenmeyip geri gönderirse hiç şaşmayacağım. Ters günümüzdeyiz çünkü.
Konuşmayı bırak, işini yap. Kusura bakmayın, bugün çok yoruldu da.
Yüz bulmasın diye onun yanında bir şey demedim ama haksız da değil yani. Bihter Hanım gitti, Nihal değişti.
Şimdi bak, evin kontrolünü ele aldı. Birinin yapması lazım ama, değil mi?
Öyle de. Nihal'inki biraz Bihtercilik oynamak gibi geliyor bana.
E, benim işim bitti. E, ellerimi yıkayayım da hesaba kitaba oturalım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
İyi, İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Cemile misafirlerimiz gidiyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bu işler de sana kaldı.
Zevkli ama. Alıştırma oluyor benim için de. Kendi evimi döşerken zorluk çekmeyeceğim hiç değilse.
Kendi evim derken gözlerim parlıyor.
Hadi canım.
Ev bakmaya başladınız mı?
Yok daha. Yakında başlarız ama.
Bihter eve dönmezse baban yalnız kalmasın diye belki siz de burada oturursunuz.
Bilemiyorum. Bakalım zaman ne gösterecek.
Ya nereden çıktı bu ayrılık? Niye böyle yapıyorlar sanki?
Bırak Pelin. Tekrar tekrar konuşup da sinirimi bozmak istemiyorum. Hilmi Önal bir taraftan, yalan yanlış haber yapan gazeteciler bir yandan. O kadar çok yüklendiler ki üzerimize. Bakma böyle durduğuma, çok yordular beni.
Her şey yoluna girer inşallah. Üzülme sen. Bir an önce iyileşmeye bak.
Şayeste son aldığımız faturalar nerede?
Burada çekmecede.
Tamam, ver onları da.
Dekoratörler gitti.
Müzik odasında çalışalım mı rahat rahat?
Nasıl isterseniz.
Bulamadım faturaları, içeri koydum herhalde.
Tamam, sen onları müzik odasına getir o zaman.
Deniz Hanım niye Nihal'in yanına uğramadı hiç?
Bilmem. Pek tadı yok onun da. Firdevs Hanım'la da karşılaşmak istemiyor. Baksana doğrudan buraya geldi. Katya da imalı imalı güldü.
Bihter Hanım gitti, tavus kuşu hala başımızda. Bakalım o ne zaman toplayacak pılısını pırtısını.
Aa, Firdevs. Nihayet. Kaç saat oldu arayalı?
Hiç sorma. Bir sürü şeyle uğraştım. Yeni gördüm aradığını. Ne oldu? Niye aradın?
Bihter'i gördüm de klinikte.
Hangi klinikte?
Bizim doktor Oktay'ın kliniğinde canım. Kontrol randevum vardı bugün. Ben girerken baktım Bihter çıkıyor. Seslendim, beni duymazdan geldi. Taksiye bindi gitti.
Allah Allah. Gördüğünün Bihter olduğuna emin misin?
Yok artık. Tabii eminim. Niye şaşırdın bu kadar? Oktay sizin de doktorunuz.
Daha iki ay önce kontrole birlikte gitmiştik. Bir sonraki randevumuza çok var daha. Niye gitti ki şimdi?
Hasta filan olmasın.
Allah korusun.
Eve dönmedi mi daha?
Hayır.
Hay Allah. Aşkımla yemek yiyoruz. Gelsene sen de laflarız.
Yok canım. Ben hiç keyfinizi bozmayayım şimdi.
O zaman akşam kulübe gel de yüzünü göreyim. Çok özledim.
Söz vermeyeyim. Akşam için Çetin'le programımız belli değil daha.
Hmm, senin gibi seni.
Beni daha çok özleyeceksin. Çetin'le seyahate çıkıyoruz.
Ya ne zaman?
Bilemiyorum. Yarın, belki daha erken. Konuşacağız.
Harika, çok sevindim.
Hadi uzatmayayım ben. Seni aşkından alıkoymayayım, öpüyorum.
Ben de şekerim. Bihter'den haber alırsan ara. Merak ettim şimdi.
Tamam canım, hoşça kal.